Gençler hepinize merhabalar. Güzel ülkemin güzel insanları. Limit konusundan bugün birkaç tane güzel soru çözeceğim. Hadi hiç vakit kaybetmeden çözelim arkadaşlar sorularımızı. İlk iki soru birbirine çok benziyor. Kapak fotoğrafında da kullanacağım birazdan. Ee, ilk iki sorudaki detayları iyice anlamaya çalışalım arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. Y eşittir fx fonksiyonu emeğe saygı her zaman yaptığım bir şey. Aydın Yayınlarından bugünkü sorularımız. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafiği görüyorsunuz gençler. Buna göre limit x a'ya sağdan giderken fx eşittir sıfır kök içerisinde eşitliğini sağlayan a gerçel sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Ben öğretmenlikte tecrübenin çok önemli olduğuna inananlardanım. Bu soruyu bir gruba çözdüm. Öğrenciler hani yüzde elli anladığını varsayalım. Bir sonrakinde bir cümle kullandım. Sonra yüzde daha fazla, daha yüksek bir oranda anladığını e, kavradım. Hangi cümleyi kullandım? Şu cümleyi kullanınca daha iyi anlaşıldı. Arkadaşlar grafiği verilen fx, sorulan da fx. Çünkü bir sonraki soruda bu durum değişiyor. Burada verilen de fx, sorulan da fx. Bakın yani şurada limitin önünde ve sorulan fonksiyon da fx, grafiği verilen de fx. İkisi birbirine benzer. O zaman şöyle yapalım. Bu verilen noktalardan hangisinin limit değeri sıfıra eşit? Limit x'imiz eksi dörde giderken fx değeri grafikten baktığımız zaman eksi dörtteki limit değerimiz sıfırdır arkadaşlar. Aynı şekilde x eşittir eksi dört, x eşittir eksi iki, x eşittir bir, birdeki limit değeri, eksi ikideki limit değeri ve dörtteki limit değeri. Bununla bu noktaların limitleri bizim için kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır. Bu noktaların limitleri sıfırdır. Peki şu teoremi hepimiz biliyoruz. Bir noktada limit varsa o noktadaki sağ ve sol limit değerleri de neye eşittir? Sıfıra eşittir. O zaman bu noktaların eksi dördün sağı da, eksi dördün sağı da, eksi ikinin sağı da, birin sağı da, dördün sağı da bu ifadelerin sağdaki limitleri de sıfıra eşittir. Bize de zaten bunu soruyor. Şu ifadenin, bu köklü bir ifadenin sıfır olabilmesi için kök içinin ne olması lazım güzel kardeşlerim? Kök içinin sıfır olması lazım. Peki şu ifadelerin eksi dört noktası, eksi iki noktası, bir, bir noktası ve dört noktalarında limit vardır dedik ve sıfırdır dedik. Limit varsa ve sıfırsa o noktaların sağ ve sol limitleri de sıfıra eşittir. O zaman şurada A değerinin kaç olması lazım arkadaşlar? Eksi dört, eksi iki, bir bir de dördü baz aldığımızda e, bunların sağ limitleri sıfırdır. Kök sıfırdan sıfır geliyor. Bunun alacağı değerler toplamı dört eksi dört birbirini götürdü. Toplarsak sorumuzun cevabını E şıkkı eksi bir olarak buluyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar bu ikinci soru çok güzel. Vallahi ikinci soru çok güzel. Buradaki detay şu güzel kardeşlerim. Burada şunu bir yazalım. Bize verilen fx ama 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 sorulan ifade kök fx. Bu çok çok güzel. Verilen fx, sorulan kök fx. Peki kök fx'i çizelim. Şunu Kök fx'i çizmeye çalışalım kabataslak. Köklü bir ifadenin tanımlı olabilmesi için güzel kardeşlerim fx'in ne olması lazımdı? Bir dokuzuncu sınıf bilgisi sıfırdan büyük eşit olması lazımdı. Şu bizim için y ekseni olsun. Şu da bizim için x ekseni olsun. Peki burada kök fx'i çizelim. Fx'ler ne demekti? Y. Y değerleri kök içine girecek. Yani birazcık daha küçük değerler alacak. Birazcık daha küçülecek. Şurası boyları küçülecek. Eksi dört noktası. Şurası birazcık daha azalacak. Şöyle bir şey olacak. Şurası bir olacak. Şurası bizim için sıfırdan küçük olduğu için burası kök fx'te yer almayacak. Aynı şekilde şu beşin sağını da şuraları da ne olmamız lazım arkadaşlar? Sileceğiz. Oraları varsaymayacağız. Şurayı bir yazalım. Şurası eksi dört noktası sıfır. Şurası bir. dört ile beş arasında tabi boyu küçülecek biraz daha. Kök fx olacak. Sonrasında beşin sağ tarafında aynı şekilde siliyoruz. Şurası bizim için dört noktası. Morla başladık. Morla da devam edelim. Şurası dört. Burası da bizim için beş. Şurası x. Burası da y ekseni. Güzel kardeşlerim. Şimdi bu çizdiğimiz bizim için kabataslak kök fx'in grafiği. Şimdi arkadaşlar cümlelerimi yavaşlatıyorum ve güzel kardeşlerim şunu söylüyorum. Diyorum ki bakın biz uç noktalarda, şimdi buralar bizim için uç nokta oldu. Mesela beş noktasına baktığımız zaman limit x'imiz beşe sağdan gittiğimizde kök fx'imiz var mıdır? Yoktur. Böyle bir ifademiz yoktur. Aynı şekilde x bire sağdan gittiğimizde de aynı şekilde beşin sağı ve birin sağı uç noktalarda tek bir taraftan bakabiliyorduk. Sağ tarafları olmadığı için biz o taraftan yaklaşamıyoruz. Uç noktalarda nereden yaklaşabiliyorsak limit değeri o yaklaşabildiğimiz yerdeki limit değerine eşitti. Biliyorsunuz zaten bunu. O zaman burada beşin sağı ve birin sağının limiti yoktur. Hangilerinin limit değeri var arkadaşlar? Burada hangilerinin? Şurada görüyorsunuz farklı daha güzel bir renkle gösterelim. Burada açık mavi güzel gider. Şurada eksi dört bir de dört. Bu noktalara biz sağından ne yapabiliyoruz? Yaklaşabiliyoruz. Dolayısıyla limit x'imiz eksi dördün sağına yaklaştığında kök fx'in limit değeri y'de nereye görüyor? Sıfırı görüyor. Aynı şekilde hem eksi dört hem de burada x yerine ben dördün sağı yazdığım zaman kök fx'in de limit değeri kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır. Zaten bana sıfır olduğu durumu soruyor. O zaman a sayısı benim için nedir arkadaşlar? Hem eksi dörttür hem de artı dörttür. Bunun da toplamını sormuş. Cevabının ne olması lazım? B şıkkı olması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü sorudayız. Öncelikle Aydın Yayınları'nı tebrik ediyorum ya. Bu kadar güzel sorular yazdıkları için piyasada az bilinen, az görülen çok güzel limit soruları yazdıkları için Limit Refas Günü'nü gerçekten tebrik ediyorum. Emeğe saygı, e, haklarını vermek lazım. Arkadaşlar üçüncü sorumuzdayız. Yine çok şık bir sorudayız. Geçenlerde duvarımda paylaşmıştım bunu. E, duvarımda da paylaşmıştım, sormuştum. Arkadaşlar öğrencilere şunu söylüyorum. Diyorum ki limit sorularında mutlak değer görünce yerine yazma, kurban olduğum hemen yazma diyoruz ya. Önce ifadeyi mutlaktan kurtar. Şu cümle bizim için çok önemli. Önce ifadeyi mutlaktan kurtar. Önce nereden kurtarıyoruz? Mutlaktan kurtarıyoruz. Kurtarmalıyız. O zaman şöyle yapalım. Bakın biz Eksi altı noktası için kendimi şöyle aşağıda bir yere çeksem iyi olacak sanki. İfadeyi önce mutlaktan kurtarıyoruz. Tamam. Daha da fazla oynayamıyorum. İfadeyi önce mutlaktan kurtaralım. Şimdi şurada diyoruz ki limit x'imiz eksi altı noktasındaki eksi altının sağındaki limit değerine bakalım. Eksi altının sağında fx'i yazdık. Eksi altının sağında bir yerde buradaki fx pozitif değerler olduğu için ifadeden pozitif çıkacaktır. Böldüğümüz zaman bu ifade bir geldi. Peki limit x'imiz eksi altının solundaki limitine bakalım. Fx şurada da mutlak değer ifadesi eksi altının solundaki de değerlerimiz negatif olduğu için burası eksi fx diye çıktı. Böldüğümüz zaman güzel kardeşlerim buraya eksi bir bulduk. Oo aman tanrım. Dolayısıyla o zaman şu ifadede limitimiz var mı? Limitimiz yok. Kamerada bir kendime baktım. Çekiyorum var mı diye. Aynen. Mikrofonumuz açık değil mi? Tamam. Şurada da limitimiz yok. Aa, demek ki eksi altı limitimiz yok. Peki burada bir şey keşfetmemiz lazım. Büyük bir fotoğrafı görmemiz lazım. Nerede zaman limit olmuyor? Yani şunun azıcık sağı, o noktanın sağı ve solu biri artı biri eksiye gittiği zaman x eşittir eksi altıda limitimiz yok. Aynı şekilde baktığımız zaman x eşittir eksi ikide bir tarafı artı bir tarafı eksi. Mutlak fx'in biri artı çıkacak, biri eksi çıkacak. Yine artı eksi bir olayına geleceğiz. Bir noktasında sıkıntı yok. İkisi de eksi olduğu için ikisinden de aynı cevap gelecektir. üç noktası ve beş noktası. üç noktası ve beş noktalarında arkadaşlar burada limitimiz nedir? Limitimiz yoktur. Tamam. Tamam. Ee, <laughs> dikkatim dağıldı. Annem aradı. Israrla babam aradı. Ee, sırayla. Telefona baktım. Bir dakika neredeydik? Ha tamam. Şimdi gençler eksi altı, eksi iki, üç bir de beş noktalarında ne demiştik? Hani biri artı biri eksiye gittiği için bu noktalarda limit yok. Bize ne demiş soruda? Limitinin var olması için A gerçel sayı. O zaman reel sayılardan, reel sayılardan bunları ne yapmamız lazım? Bu dört elemanı çıkarmamız lazım. Dolayısıyla sorumuzun, bu güzel sorumuzun da cevabı ne geldi? C şıkkı olarak geldi.